Kripto para borsası DyorEX, Boluspor'un isim ve göğüs sponsoru oldu. Anlaşmanın imzalanması için Boluspor'un Karaçayır tesislerinde özel bir tören düzenlendi. Törene DyorEX Boluspor Kulüp Başkanı Savaş Abak, DyorEX Kripto Para Borsası kurucusu Mahmut Avcı, şirket ve Boluspor Kulübü yöneticileri katıldı. İmza töreninde ilk olarak DyorEX Boluspor Kulübü Başkanı Savaş Abak söz aldı. Abak, spor kulüplerinin ayakta kalabilmeleri için sponsorlara ihtiyaç duyulduğunun altını çizdi.
Boluspor'umuzun gelirlerini artıracak faaliyetlerden bir tanesini daha gerçekleştiriyoruz. Lansmanı gerçekleştiriyoruz. Forma ve isim sponsorluğu oluyor. Boluspor ve DyorEX güçlerini birleştiriyor. DyorEX firması bu sezon forma ve isim sponsorumuz oluyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda da devam ederiz. Sizin de bildiğiniz gibi dünyada ve ülkemizde ekonomik krizlerin yaşandığı bu ortamda spor kulüplerinin ayakta kalabilmeleri, başarılı olabilmeleri, bütçelerini daha sağlıklı yapabilmeleri sebebiyet olacak en önemli etken sponsorluk ve reklam anlaşmalarıdır. Sponsorlukların ana gayesi işbirliğidir. İki markanın birbirine katkısı çok önemlidir. Ne kadar başarılı bir oluşum olduğumuzu, birbirimize enerji vereceğimizi ve bu birlikteliğin faydalarını hep beraber göreceğiz.
Başkan Abak, anlaşmanın yapılmasında büyük emekleri olan kırmızı beyazlı yöneticilerden Muhterem Hevesker, Tuncay Yılmaz ve Çetin Uç'a teşekkür etti.
Sponsorluklar çok önemli. Sponsorların en büyük isteği Boluspor'un başarılı olması. Bizler de inşallah Allah'ın izniyle başarılı olacağız. Sponsorluk ve reklam anlaşmalarında katkı sağlayan yöneticimiz Muhterem Hevesker'e, arkadaşımız Tuncay Bey'e, Çetin Uç'a ve tabii ki yönetim kurulundaki arkadaşlarıma kollarından tutup Boluspor'a sponsorlar getirdikleri için ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ayrıca Sayın Valimiz Erkan Kılıç Beyefendi'ye ve Bolu Belediye Başkanımız Tanju Özcan'a da Boluspor'a desteklerinden ötürü teşekkür ediyorum.
DyorEX Kripto Para Borsası CEO'su Caner Çetin, anlaşmanın gururu içinde olduklarını dile getirdi.
DyorEX olarak Boluspor'la anlaşmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Bu süreçte bu anlaşmada bizlere destek olan Sayın Başkan başta olmak üzere tüm Boluspor yönetimine teşekkür ediyorum. Bu anlaşmanın Boluspor camiasına ve Türk futboluna hayırlı olmasını diliyorum. Bizler DyorEX olarak kripto para borsasında yer alan global Türk bir firmayız. Aynı zamanda yazılım altyapımızla beraber yaklaşık 40'tan fazla kripto parayı borsamızda bulunduruyoruz. Bunların alım satımlarına imkan sağlıyoruz. Bu anlaşmanın Tüm camiaya hayırlı olması ve bundan sonraki süreçte de Boluspor'la beraber çok daha iyi noktalara erişeceğini temenni ediyorum.
Başkanım, bakar mısın? İmza tarihi. Buralarda.